Arkadaşlar ben Irmak. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Ay! Şunu bir kaparak. Evet arkadaşlar, şimdi burada çalacağız. Ben bir de yorumlarda şey almışım, bayağı şey. Ya Roblox çeksene çatallarım diyorlar. Tamam çekeceğim diyorum, hala sabırlı olamadım. <laughs> Arkadaşlar benim bağımlılığım bu, haberiniz olsun söyleyeyim. Ay pardon. <laughs> Tamam. Hayır, o pipi kivileri hiç kimse çalamaz.
Pipi kiwi. Avocadini antilopini. Pipi kiwi. Pipi kiwi.
Lan pipi kivimi geri ver lan. O benim kutsal şeyim lan. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Bunu alacağım. Lan. Vallahi tokatımı yedirtirsiniz. Savaş mı yaptırırsınız? Trapi trapi. <laughs> Arkadaşlar.
Leru leru lerule.
Gel gel gel, sıkıyorsa gel. Gel hadi gel gel. <laughs> Aa şu. Lan! Lan! Çocuğunu bir yapıyorlar. Ben bunu attım. At. Lan atıyor ama bu. Ben bu oyuncuya çok taktım. Oha. Oha. O da geri ver. Çağırdı. Çağırdı. O da geri ver. O da geri ver. O benim kutsal şeyim.
Pipi kiwi. Pizzanini.
Bugün sizlerle ben Pipi gibi Pipi gibi çalıyor. Pipi gibi çalıyor. Pipi gibi çalıyor. Bal bal bal. Pipi gibi.